Ayıcığım ister misin?
Oo. Geldim. Yetiştim sana. Ay.
O ayıcığım ister misin?
Aldım. Teşekkür ederim. Ayıcığını, balığını istedim.
Ayıcığım,
Ayıcık nerede?
ayıcığım ister misin?
Her zaman tercih etme kapalı yeri.
Her zaman değil.
Bazen hareket çok olduğunda değil mi görsel liberasyon
Dinozor ister misin?
Evet, evet.
istiyor.
Kesinlikle.
Kurbağa, kurbağa.
Kurbağacık yok, kurbiş yok. Kurbiş. Kurbiş neredesin?
<laughs> Kurbağa, kurbağaya ne dersin?
Kurbağa.
Benim kurbağam değil.
Benim kurbağam da değil.
Bu da
Nerede kurbişimiz?
domuz.
Aa, orada da yok. Kurbişimiz yok.
Aa, domuz.
Kurbiş. Allah Allah. Kurbiş neredesin Kurbiş? Bizim kurbişimizi almışlar.
Domuzcuğum ister misin? Tabii ki.
Gerçekten yok orada.
Ya var. Ve
O oyunda genişletmeyi onu bulana kadar devam ediyor.
ve
Yani orada değil mi?
ya.
O bulacak ve gelecek yataydaki genişletmeyi.
Evet. Aynen.
Bulmazsa bulana kadar
Boom.
Deniyor.
şey biriktirme gibi.
Ya.
Evet.
Hı hı.
Gidiyor, geliyor.
Domuzcuğum ister misin?
Alternatif bir kurbağa versen kabul eder mi?
Etmiyor.
Etmez mi?
Etmiyor. İlla o oynadığı kurbağayı istiyor. Aa, uyudu İnci. Ah! Aa, zil çaldı. Uyandı. Kurbiş yok, evet. Kurbiş. Kurbiş.
Evet.
Evet.
Domuzcuklu kurmuş. Bayram erken kalktı.
Hı. Çocuklar.
Bulamadığı için de böyle
Dönüyor şu an, arıyor ama organize olamadı.
olamıyor.
Peki mesela hani şu noktada regülasyonu nasıl sağlarız? Yani tekrar girmek için
Pilot.
Kurbişi bulursak.
kurbağa bulursak.
Bulursak, bulmazsak hareket devam ediyor.
Peki mesela bulmak için yardımcı olup beraber gezsen nasıl olur?
Ceketi.
Rahatlar mı?
Onu da kabul etmiyor genelde.
Hmm.
İlla kendisinin yapmasını istiyor. Kendisinin bulmasını ve tekrar oyunu kendisinin başlatmasını
Hı hı.
Çanta.
istiyor. Çantamız.
Bayram. Erken kalktım çocuklar.
Su içmek ister misin?
İsterim.
Tamam. O zaman biz biraz suyumuzdan içelim.
Hep hep der.
Çantamız açık, içindekiler dökülmesin zıplarken. Çok susamış İnci. Oh.
Ayıcık bisiklet, ayıcık.
Ayıcık bisiklete binmek istiyor.
Bırak, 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 bırak,
Oo. Ah! Kurbiş sesi mi? Bir yerden kurbişin sesi geliyor.
Kurbağa kumbara ne dersin?
Kurbağa kumbaraya olur.
bırak, bırak,
Kurbağa kumbara.
bırak,
Nerede kurbağa kumbaramız? Orada mı? Sesi geliyor.
bırak, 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 bırak.
Çantana koymamı ister misin?
Bisiklet koyalım.
Koyalım.
Hep hep.
Arkamızı dönelim. Hop.
Dur.
Koydum. Kapattım.
Bye.
Alabilirim. Burada dursun mu?
Bırak, bırak,
Kurbiş. Of! Kurbiş gibi zıpladı İnci.
Domuzcuk da zıpladı.
bırak, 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 bırak.
Domuzcuk da zıpladı. Ah! Ah! Bırak bırak geliyor. Bak. Aa!
Bir.
Bak. Kurbiş.
Domuzcuk da atladı koştu.
Domuzcuk da atladı.
Ve
Ve zıpladı. Çok güzel zıpladı.
Beraber zıplayabilir miyiz ayağa kalkıp? Bir de o öyle bir organize olabilir mi?
Tabii ki. Deneyebiliriz. Benim gelmemi ister misin yanına? Gelebilir miyim? Hı? Gelin böyle zıplayalım. 1, 2, 3, 4, 5.
Zıplıyor kurbiş, zıplıyor kurbiş. Hop, hop.
Yavaşlayalım bari.
Hop.
Talep eder mi?
Kapı buldum.
Bir daha.
Bravo.
Yoğur.